N A virüsü çekirdekte çoğalırken R N A virüsü sitoplazmada çoğalır. Virüslerin pasajlanması ile belirli bir sayı aşıldığında mutasyon geliştirilir. Bu mutasyonlar sayesinde de aşı virüsleri elde edilir. Bir doku ya da hücre içindeki D N A'yı göstermek için in situ hibridizasyon tekniği kullanılır. Prionlar her türlü sterilizasyona, dezenfeksiyona en dirençlidir. Ve prionlarda genomik D N A olmadığı için P C R'da bunları üretmekte veya tanısını koymakta faydasızdır. Erken proteinler virion yapısına girmez. Bunya, orto, reo, areno, genomu segmentli olan virüslerdir. Matrix proteinleri tegüment boşluğunda yer alır. Subakut sklerozan panensefalitte matrix proteinleri defektif olan kızamık virüs proteinleri söz konusudur.